Aydın, Feghouli'ye kırmızı olur. Kırmızı olur.
Olur. Evet.
VAR'a
Muhtemelen
Kırmızı olur Feghouli'ye.
gidebilirler.
hakem şimdi Cüneyt Çakır VAR'a gidecek.
VAR'a gidebilirler.
VAR'a gider, kırmızıyı çakar abi Feghouli'ye.
Yani Feghouli'nin yaptığı da abi faul yaptıysa yaptı. Bunun bir karşılığı var, gitti.
Gitti, VAR'a gitti Aydın, kırmızı kart.
VAR'a gitti.
Geçmiş olsun.
Kırmızı kart.
<clears throat> Feghouli atılacak mı
Kırmızı kart Aydın.
Geçmiş olsun.
oyundan?
Kırmızı kart.
Feghouli atılacak mı oyundan?
Atılır.
Bir aşağı 2-3 hafta.
İki pozisyona da bakacak tabii Cüneyt Çakır.
Böyle bir dirsekle vuruyor. Üstten biri tekme atıyor. Olacak iş değil yani.
Hocam attığı, göğsüne attığı tekme kırmızı kart hocam.
Abi hakikaten bu, bak ben size söyleyeyim, bu kırmızı kart.
Ya olacak ya olacak iş. Yani böyle bir şey olabilir mi ya? Sen profesyonel takım oyuncusun. Seni şu anda takım 10 kişi bırakmaya ne yapacağım abi ya?
Feghouli gibi adam hocam. Feghouli hadi Taylan maylan yapsa tamam dersin de Feghouli yapıyor bunu yani.
Allah.
Düşünebiliyor musun konsantrasyon ne kadar bozuk oldu?
Şimdi Da Costa'nın pozisyonuna da bakalım. Yani orada
Da Costa'nın pozisyonu sarı kart var zaten.
arkadan
Da Costa'ya sarı kart.
şu, yani orada göremedim ben pozisyonu.
Feghouli'ye kart.
Da Costa'ya sarı kart, Feghouli'ye kırmızı, doğru karar.
Kırmızı kart. Daha şey yok yani. Böyle bir vuruş şekli yok ya. Yani bir şey söyleyeyim mi? Cüneyt Çakır gibi hocanın VAR'a bile gitmesine gerek yok şu pozisyonda.
Kırmızı kart yani bu kırmızı kart. Bu ha, görmedi ki. Görmedi ki.
Görmedi hocam, pozisyonu görmedi.
Görmedi. Ben de bu arada o dağınıklıkta tekrarda gördüm pozisyonu.
Yalnız Feghouli'ye de arkadan tekme var Aydın.
İşte onu diyorum yani iki pozisyonu değerlendirdi şimdi Cüneyt Çakır.
Feghouli'ye de arkadan tekme var.
Bak 20 metre mesafe yok ya.
Baktı, geldi, VAR'a baktım dedi,
20 metre mesafe yok.
Feghouli'ye kırmızı.
kırmızıya çıkardı Feghouli, doğrudan kırmızı kartla oyun dışında kaldı.
Tabii canım.
Şimdi abi oyunun rengi doğal olarak değişecek ama yani burada şimdi Feghouli'ye öyle bak, bu adama sağlam ceza vereceksin.
Doğru hareket.
Ben ne yaptım diyemez. Yani burada sana faul yaptı mı bu sarı kart mı abi?
Ya Aydın, bu var
Hayır.
Sarı kartın kralı,
ya.
Da Costa'nın pozisyonu sarı mı?
kralı, kralı.
Da Costa'nın pozisyonu sarı mı?
Hakkın var ya. Sen belki Avrupa Kupası'na gidemeyeceksin maçı kaybedersen. Belki Avrupa Kupası'na gidemeyeceksin.
Da Costa sarı, Feghouli kırmızı Aydın. Feghouli'ye de 3 ay hak mahrumiyeti.
3 hafta yok. Hiç. 3 hafta, 4 hafta ceza.
Bir sportmenlik dışı bir eylemde bulunuyor.
Böyle var mı?
Sportmenlik dışı hareket.
Yani bu